Evet arkadaşlar, bugün elektrikli ocak geldi Franke'nin. Yüksek gerilim yemiş arkadaşlar. Hiç çalışmıyor. Tamiratını yaptık arkadaşlar. Birazdan test edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar her marka elektronik kart tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya dışına yollayacaksanız kargo bilgilerimizi alıp yollayabilirsiniz. Antalya merkezdeyseniz elden teslim edebilirsiniz arkadaşlar. Her marka elektronik kart tamiri, endüstriyel kart, beyaz eşya kart tamiri yapılır. Robot süpürge tamiratı yapılır. Franke elektrikli ocak gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Franke elektrikli ocağımızın kart tamiratı bitmiştir. Birazdan test edeceğiz. Gördüğünüz gibi enerjiyi verdim. Görüyorsunuz ilk geldi. Açmaya kapamaya bastık. Şu an açıldı. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi efendim çalışıyor. Tamiratı bitti. Müşterimize teslim edeceğiz.